Uzun zamandan beri beklediğimiz bir tabloydu bu. Genel anlamda sıcak seyrediyordu havalar. Ama tabii ki biz dört mevsimi yaşayan bir olarak kışı bekliyorduk ama anında bir kerekte gelmesi bizi şaşırttı. Tabii ki söylediğim gibi Edirne'nin bir ciğeri meşhurdur, iki olarak da ayazı meşhurdur. Sıkı giyinmek lazım, tedbirli olmak lazım. Edirne'nin havası şakaya gelmez, adamı hasta eder. Tabii ki gayet soğuk ama olması gerektiği gibi. Çünkü 98-99 senelerinde biz daha da soğuğunu gördük. Bence olması gereken bir durum. O yüzden herkesi tedbirli ve sıkı giyinmeye davet ediyorum.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir Yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.